Allah'ın onu her an gördüğünü düşünerek yaşarsa, nefsini ıslah ettin mi Müslüman cennettesin. Zalikumullahu rabbukum. O her şeye vekildir. Subhanallah. Sağını solundan ayıran evladına namazı emredeceksin. Evet. Şimdi bu En'am suresindeki yüz ikinci ayete geldiğimizde yüz ikinci ayette Allah Azze ve Celle Zalikumul estaizu billah Zalikumullahu rabbukum Zalikumullahu rabbukum, işte Rabbiniz, işte Rabbiniz Allah bu. La ilahe illahu Haliku kullu şeyin fa'buduhu ve huve ala kullu şeyin vekil. Şimdi işte Rabbiniz Allah bu, ondan başka ilah yoktur. O her şeyin yaratanıdır. Ona kulluk edin, o her şeye vekildir. Subhanallah. Çok enteresan. Allah Azze ve Celle bak, işte Rabbiniz bu, Allah'tır. Ondan başka hiçbir ilah yoktur. O her şeyin yaratanıdır. Ona kulluk edin, o her şeye vekildir. Demek ki sen Allah'a sırtını dayarsan, hasbiyallah ve ni'mel vekil, Allah senin vekilindir. Bütün canlı cansız gördüğün her şeyin yaratıcısı da kimmiş? Allah Azze ve Celle. Sonra ne diyor? La tudrikuhul ebsar. Yani ebsar göz demek biliyorsunuz. La tudrikuhul ebsar ve huve yudrikul ebsar ve huvel latiful habir. Şimdi burada ne diyor Allah Azze ve Celle? Gözler onu göremez. O ise bütün gözleri görür. O lütuf sahibidir. Her şeyden haberdardır. Şimdi burayı biraz derinleştirirsek bak. Ne dedi ayette? La tudrikuhul ebsar ve huve yudrikul ebsar ve huvel latiful habir. Gözler onu göremez. O ise bütün gözleri görür. O lütuf sahibidir. Her şeyden haberdardır. Şimdi bir kul Allah'ın onu her an gördüğünü düşünerek yaşarsa, bak sen Allah'ı göremiyorsun ama Allah seni her an görüyor. Bu şekilde yaşarsan ne olursun Müslüman? Ya düşünsene, sürekli seni gören bir Allah var. Sen ona göre ona göre yaşarsın ve bütün bütün işlerde Allah'ın seni gördüğü gibi hareket edersin. Bu sefer ne olursun?
Allah'ın yanında şimdi mesela kapalı bir yere gidersin, insanlardan bir şeyleri saklayabilirsin, kaçırabilirsin. Ama istediğin kadar kapalıya gir. Kalelerin içine de girsen Allah seni görüyor. Gördüğünün dışında da kalbinden geçene de Allah senin nedir? Fısıldaşmaya bile Allah hakimdir. Demek ki burada senin yapman gereken ne Müslüman? Gözler onu görmez, o ise bütün gözleri görür, o lütuf sahibidir, her şeyden haberdardır. Demek ki Allah Azze ve Celle senin yaptıklarından, kalbinden geçirdiklerinden, zihninden geçirdiklerinden haberdar olan bir Rabbin var. Ne yapacaksın? Ona göre yaşayacaksın. Kalbine bile hakim olacaksın, kalbine. Kalbinden kötü şeyler geçirmeyeceksin. Evet. Sonraki ayette ne diyor? yüz dört numaralı ayet. قَدْ جَاءَكُمْ بَصَائِرُ مِنْ رَبِّكُمْ فَمَنْ أَبْصَرَ فَلِنَفْسِهِ وَمَنْ عَمِيَ فَعَلَيْهَا وَمَا أَنَا عَلَيْكُمْ بِحَافِظ. Allahu Ekber. Muhakkak size Rabbinizden basiretler, kalp gözleri geldi. Allahu Ekber. Artık kim hakkı görürse faydası kendisine, kim de körlük ederse zararı kendisinedir. Yani hakkı görürsen bu işin faydası senin lehinedir. Eğer sen Allah'ı görmezden gelirsen, Allah'ın yarattıklarını görmezden gelirsen, tefekkür etmezsen Müslüman, Allah Azze ve Celle bu yarattıklarını boşa yaratmadı. Allah beni bir gün hesaba çekecek diye düşünmezsen, bak ayette ne diyor? Muhakkak size Rabbinizden basiretler, kalp gözleri geldi. Allahu Ekber. Kalp gözleri geldi. Artık kim hakkı görürse kendi lehine, kim de görmezden gelirse kendi aleyhine. Burada çok açık bak. Yani demek ki sen, sen Allah Azze ve Celle'nin, Allah Azze ve Celle'nin yarattıklarını görerek Allah'a tefekkür edip Allah'a bulman lazım. Yani Allah seni yaratmış, bak konuşuyorsun, ağzın, kulağın, gözün, her şeyin sana hizmet ediyor. Bak şu an düşünüyorum, okuyorum, gözlerim hizmet etti bana. Allah vermiş. Dilimle konuşuyorum, size anlatıyorum ama zihnimle, beynimle de bu ayeti okuyorum ve Allah'ın bana, bana ben nasıl kavradıysam o şekilde size anlatıyorum. Bak şimdi Allah bana akıl vermemiş olsa ben bu şekilde ben ne yapıyorum? Bunu yalnız başıma sizin olmadığınız yerde okusaydım bunu sessizde düşünecektim. Ama şu an siz, Allah sizden razı olsun, karşımda olduğunuz için size anlatıyorum. Ben bunu sesli düşünüyorum. Ben burada Allah'ın bu ayetinden anlamış olduğumu size sesli bir şekilde anlatıyorum. Siz de dinliyorsunuz. Rabbim Ahirette Cennetül Firdevs'te buluştursun bizi inşallah. Ne diyor? Körlük ederse kendi aleyhine. Bak sonu çok enteresan. Ene ve ma ene aleykum bihafiz. Bak Peygamber de sizin neyinizdir? Ben sizin bekçiniz değilim. Allahu Ekber. Demek ki Peygamber aleyhissalatü vesselam haris diyorlar. Kimsenin bekçisi değil. Doğru mu? Sen, sen kendi ailenin çobanısın kardeşim. Çocuklarından sorumlusun, hanımından sorumlusun. Ondan sonra buluğ çağına gelmiş evlatlarından, kardeşlerinden, tamam mı? Yani sen onlara Allah'ı ve Resulullah'ı enjekte edeceksin damarlarına, korkusunu. Doğru mu? Nedir? Dedi ya ben sizin bekçiniz değilim. Herkes kendi ailesinin sürüsünün çobanı kardeşim. Çoban. Vallahi biz çobanız. Senin nikahın altındaki hanımın sabah namazına sen kalktığında hırsız gibi, harami gibi evde sessiz bir şekilde abdest alsan, buluğ çağına gelmiş çocuğunu namaza kaldırmazsan, nikahın altındaki hanımını kaldırmazsan, bak reşit olan çocuğun, bunların hepsinin çobanısın. Eğer o insan evin reisi, babası, ben kendimden örnek, önce kendi nefsime söylüyorum. Sessiz, hırsız gibi evin içinde abdestimi alsam, yavaş yavaş hiç kimseyi uyandırmadan, hanımlarımı, çocuklarımı kaldırmadan hırsız gibi Allah'ın evi olan mescide gitsem, namazımı kılsam, onlara uykuda bıraksam, Allah'a şahit tutuyorum, ben cennete değil cehenneme gidiyorum. Ya nasıl? Hocam nasıl? Ya ben benden sorumlu, sorumlu, evladım benden sorumlu ya. Yakıtı insanlar ve taşlardan olan cehennem ateşinden önce kendimi sonra ailemi koruyacağım ben. Emir var Tahrim suresinde. E ben ne yapıyorum? Ben hırsız gibi evin içinden hiç kimse uyan, aman çocuğumun uykusu bozulmasın, sabah sınavı var. Allah'ın sınavına niye gitmiyoruz? Sabahleyin saat sekizde yedide ne yapacak? Servis gelip çocuğu alacak, dershaneye götürecek. Ya Allah'tan kork Müslüman. Allah'ın sınavı var. Allah'ın tek sınav Allah'ın huzurundaki sınavdır. Sen çocuğunu tamam sabahleyin kaldır, okutma demiyoruz. Okusun, eğitimli bir doktor olsun, bir hukukçu olsun. Allah'ın kullarını değil mi? Bu anlamda savunsun. Ondan sonra eczacı olsun, diş hekimi olsun, makine mühendisi olsun, inşaat mühendisi olsun, mimar olsun. Biz okumasın demiyoruz. Ama Allah'ını bilen, Resulullah'ını bilen bir talebe olarak okusun. Allah'ın emir ve yasaklarını ona enjekte et ki yarın işinde, gücünde Allah'tan korksun, kimseye zulmetmesin. Ama sen çocuğu sabah namaza kaldırma.
Ondan sonra abdest aldırma. Aman servis geliyor, çocuk uyanmasın sabah. Ya seni altıda beşte saatler değişiyor. Allah'ın huzuruna çağrılan, sen çağrılıyorsun, davet ediyor Allah seni. E bu çocuk sıcak yatağından kalkmasın, zaten dershaneye gidecek, okula gidecek. Sen çocuğu cehenneme gönderiyorsun, okula mı gönderiyorsun? Ama çocuğa kalkıp da Allah'ın emir ve yasaklarını öğretirsen, o evladın da kalkıp da Allah'tan korkarak gidip eğitim alırsa, yarın doktor oldu, muallim oldu, ne olursa olsun, mühendis oldu, mimar oldu, inşaat mühendisi oldu, eczacı oldu, diş hekimi oldu, ne yapacak? Allah'tan korkarak hareket edecek. İşinde de çok başarılı bir e, öğrenci olur. Niye? Çünkü Allah'a Allah'a ona öğretmişsin sen. Sen Allah'a öğretmeden çocuğa kalkmışsın, e gitsin okusun. Ya sen buluğ çağındaki çocuğunu sabah namaza kaldırmıyorsun. E ben Allah'ın mescidine abdestimi aldım, gidiyorum sabah namazını kılacağım. Bir de salat-ı işe yatsı namazını kılacağım, münafıklıktan beri olacağım. Sen var ya, sen kafir ölürsün ya. Çünkü sen evladını, hanımını namaza kaldırmamışsın. Sen sabaha kadar namaz kılsan senin namazın boş Müslüman. Çünkü Allah sana ne diyor? Yakıtı insanlar ve taşlardan olan cehennem ateşinden önce kendini sonra aileni koru diyor. Emir var. Şimdi burada ne dedi? Peygamber senin bekçin değil. Bak sen öyle bir peygamberin ümmetisin ki Müslüman. Senin peygamberin, senin peygamberin bütün dünyanın içerisinde yaşayan tüm insanların peygamberi. Allahu Ekber. Bak bütün dünya içerisinde yaşayan bütün dünya ülkelerinde şu an yedi milyar insan varsa yedi milyar insanın peygamberinin ümmetisin sen. Senden önceki peygamberin ismi neydi? Hazreti Cenab-ı Muhammed Mustafa. Allah ne diyor? Mahmudum, Ahmet'im, Muhammed'im, Habibim. Seni yaratmayı murad etmeseydim küllü mekan yaratmayacaktım. Bu peygamberin ümmetisin sen. yedi milyar insanın küllü insin ve cinnin. Bak hem insanları ve cinlerin peygamberin ümmetisin. Peygamber kızına ne dedi Müslüman? Baban peygamber diye güvenme, namazın yoksa seni cennete götüremem dedi. Sen ne yapıyorsun? Sen sabahleyin erken saatte kalk, çocuğunu namaza kaldırma, hanımını namaza kaldırma. Bunlar senin nikahının altında hanımın. Çocuğun da senin buluğ çağına geldi mi bitti. yedi yaşında o yüzden sağını solundan ayıran evladına namazı emredeceksin. Sevdireceksin. yedi yaşında bu çocuğa sevdirmezsen buluğ çağında şehvet var, kıldıramazsın kızına, oğluna kardeşim benim ya. yedi yaşında başlatacaksın. altı yaşında çocuğa başlatacaksın. Sevdireceksin. E yarın buluğ çağına geldi, şehvet geldi çocukta. Nasıl kıldıracaksın bu namazı sen? Kız olsun erkek olsun. Çünkü şehvet yani insanın azılı şeyidir. Neyidir? Düşmanıdır. Çünkü niye? Nefis, nefis devreye giriyor ya. Nefis kafirdir ya.
Nefsini ıslah ettin mi Müslüman cennettesin. Edemedin mi cehennemdesin. Bak. Şimdi ne oldu? Son ayette Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam senin neyin değildir? Bekçin değildir bak. Hafız, hafız. Muhafız nereden geliyor? Buradan geliyor işte. Hafız. Aleykum bi hafız. Senin bekçin değil peygamber. Hiçbir insanın bekçi. Ve peygamber kimseye de hidayet veremez Allah'ın izni olmadıkça. Amcasına veremedi işte. Başında dedi ki kul la ilahe illallah Muhammedur Resulullah'tı. Kurtul amca dedi. Amcasını şeytan nereden yakaladı? Ebu Talib'i. Hazreti Ali keramallahu vecehe'nin babası Ebu Talib. Keramallahu vece ne demek Müslümanlar? Hiç puta tapmayana denir. Keramallahu vece. Puta, puta tapmayanın ismi, ünvanı Keramallahu vece.
Efendim?
Hazreti Ali'nin babasına peygamber çok sevmesine rağmen dönüp de ona hidayeti veremedi.
Aleykümselam. Sağ olasın. Hamdolsun vallahi iyiyim. Sen nasılsın?
Allah Azze ve Celle ayet gönderdi.
Ofisteyim valla ya. Dersimiz yok valla.
Kendini yıprattın, iki büklüm ettin.
Yapıyoruz.
Hidayet senin elinde değil dedi Resulüne, Habibine.
Yok valla yaptırdık yaptırdık.
Ama peygamber çok istiyordu ona hidayet olsun. Çünkü çok seviyordu. E şimdi senin peygamberin küllü mekanın peygamberi değil mi? Küllü mekan peygamberi ümmeti Muhammed Mustafa'nın sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetisin. E peki ondan önceki peygamberin ismi neydi? İsa aleyhisselam.
Nasıl abi?
İsa. İsa aleyhisselam Romalıların peygamberiydi. Roma, Roma, İtalya, Roma var ya. Romalıların peygamberiydi. Bu peygamber hatta e, Herakles değil, Dakanyus muydu?
Ben şeyin, e, onun yardımcısı numarası var mı?
Neydi? Bir Roma imparatoru vardı. Yanlış söylüyorsam affedin inşallah.
Yardımcı numarası var mı sende?
O o zalim imparator, zalim imparator Allah Azze ve Celle bütün zalimleri kahreylesin.
He, Ankara'nın. Diğeri açtı diğeri.
Ezan-ı Muhammed'i okunuyor.
Hadi afiyet olsun. Görüşürüz.
Şimdi o, o zalim imparator, Dakanyus denilen zalim imparator, e, tabi Allah'lık istatta bulunuyordu diğerleri gibi. Gizliden, gizliden Hazreti İsa'ya ve Allah'a iman eden altı tane arkadaş vardı. Altı kişilerdi. Allah'a ve Allah'a ve Hazreti İsa Aleyhisselam'ın peygamberliğini kabul eden. Hatta Antakya çok meşhur bir şehirdir. Şimdi Hatay, Antakya var ya. Antakya'da bunlar e, kendi aralarında birbirleriyle, yani devletin ileri gelenlerinden, Erkam deniliyor işte, devletin vezirlerinden filan, birbirlerini tanımalarına rağmen, arkadaş olmalarına rağmen, birbirlerini sevmeler, sevmelerine rağmen Eyüp abi, Allah'a ve Hazreti İsa'ya iman ettiğini herkes kalbinde saklıyordu Eyüp abi. Sebebini söyleyeyim mi? O zalimden korkuyorlardı. Bizi katleder diye. Neyse, bir yerde gene böyle bir cezbe halindeyken bir işlerinden pırttı.
Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammed. Ne dedi biliyor musun? Ben dedi Allah'ın nebisi olan, Resulü olan Hazreti İsa Aleyhisselam'a iman ettim. Allah'a da iman ettim dedi içlerinden biri. Bu sefer o altısının da Allah iman ettiğini bildiği için onların kalplerini birbirine ne yaptı? Isındırdı ve yapıştırdı. Bağ kurdu. İkincisi kalktı dedi ki ben de iman ettim. Üçüncüsü kalktı ben de iman ettim dedi. Dördüncüsü derken bunlar orada hemen zulüm görecekler. Şiddete maruz kalacaklar. Bunları işte eziyet edilecek. Bunlara işte e, sıkıntı verilecek diye bunlar bir yol bulup yol aldılar. Kaçar, kaçıyorlar. Kaçıyorlar. Yolda bir çobana denk geldi. Bir çobana denk geldi. Çoban dedi ki siz nereye kaçıyorsunuz? Nereye? Dedi biz Allah'a ve Hazreti İsa'ya hicret etmeye gidiyoruz dedi. Vallahi dedi ben de iman etmişim. Yedinci kişi çoban. Beni de götürün dedi. Ve onlar onu kendilerine monte edip beraber yol almaya devam ettiler. Bir de bunların ayak, ayağı topal sürünerek gelen bir köpekleri var. İsmi nedir? Cennet. Allahu Ekber. Ne mübarek cemaatim var ya. Müminler, Müslümanlar. Kıtmir. Kıtmir de ayağı topal yapıştı bunlara. Yapıştı bunlara. O altı kişi dedi ki bu Kıtmir'i biz istemiyoruz. Neden? Çünkü bu dedi havlar mavlar bizi ele verir. Bu zalim de bizi gelir öldürür dedi. Allahu Ekber. Lisan-ı halla Allah'ın izniyle lisan köpek dile geldi dedi ki vallahi ben de bu zalimden bu zalimden bıkmışım. Bu zalimin zulmünden kaçacağım. Ben de sizin iman ettiğinizi Allah'a tanıyorum dedi. Ve dedi beni de yanınıza alın. Dile gelmiş. Dile gelmiş. Altı kişi itiraz etti. Bu köpek havlar mavlar bizi ele verir. Vallahi dedi sizin bekçiliğinizi yapacağım. Gördün mü? Bak sizin bekçiliğinizi yapacağım dedi. Ve sizin dedi sizin hizmetinizde duracağım dedi. Ben de götürün dedi. Ve bunlar köpekle beraber o meşhur mahara, mağaraya gittiler. Değil mi? Tarsus'ta. Ya Müslümanlar işte sen Allah'a gerçek manada iman ettin mi? Allah seni zalimlerin içerisinden çıkarır ve kendine kul yapar ve kendisinin koruması altına gidersin, girersin. Çünkü Allah büyüklerin büyüğüdür. En büyüktür. Hakimler hakimidir. Ondan daha büyük bir güç yok. Allah Celle Celaluhu Azze ve Celle bütün her şeyi zorla yaptıran cebbardır. Cebren Allah Azze ve Celle. O yüzden Müslüman Allah'a kul ol. Çocuklarımızdan sorumluyuz kardeşim. Çobanız çoban. Biz çocuklarımızdan sorumluyuz. Eğer biz çocuklarımızı namaza entegre edemesek cehennemdeyiz ya. Bir evlat babasını anasını seviyorsa Allah'a kul olacak ya. Yoksa baba ana azap görecek kardeşim ya. Sen Allah'ın emri olan beş vakit namazı kılma, ben babamı seviyorum. Ya sen yalan söylüyorsun evlat, yalan söylüyorsun. Sen babanı sevmiyorsun ya. Sevseydin Allah'a kul olurdun sen.
Çünkü sen babanı ateşe atıyorsun. Ayet var. Kardeşim ayeti inkar mı edelim? Kafir mi olalım sümme aşağıya? Yakıtı insan... Ya eyyühellezine amenu ku enfusekum ve ehlukum nara. Ey iman edenler. Ya eyyühellezine amenu ku enfusekum. Kendi ve ehlikum nara. Ehlinin. Önce kendi nefsini, sonra ehlini bu yakıtı insanlar ve taşlardan olan cehennem ateşinden koru diyor Allah. E baba altı yedi yaşında çocuğuna bunu enjekte edememişse, yani ekmek, rızık, orayla burayla koşuyla bir boşluk yaptıysa, çocuk buluğ çağına geldiğinde babasının seviyorsa, annesini seviyorsa vallahi namaz kılması lazım, Allah'ın emrine girmesi lazım. Yoksa baba azap görecek kardeşim. Başka çaresi yok. Babanı seviyorsan Allah'ın emirlerine uyacaksın kardeşim. Sevmiyorsan babanı hiç umrunda. Demek ki sen babanı sevmiyorsun kardeşim. Allah sana beş vakit namazı farz kılmışsa, yaşın da senin ikmal olduysa, sen eğer buluğ çağını geçtiysen, on beş on altı yaşındaysan, on yedi yaşındaysan bu namazı kılacaksın kardeşim. Çünkü her geçen gün senin aleyhine işliyor. Çünkü sen Allah'ın emrini kaçırdıkça her geçen gün senin aleyhine. O yüzden tövbe edelim. Allah'a ve Allah'ın Resulüne iman edelim. Senin peygamberin insanların ve cinlerin peygamberi. Dikkat et. Bak İsa Aleyhisselam Romalıların peygamberiydi. Çünkü niye? Sen öyle bir peygamberin ümmetisin ki senin birlerin onlarını geçerse sana kimse bir şey yapamaz. Yapamaz. Çünkü sana Allah iyiliğini onunla çarpıyor. Ümmeti Muhammed'in zamanı, ya bu ahir zamanda doğanlar çok şanslı ha. Ben de dahil. Çünkü niye? Ya peygamber gibi Habibim dediği